Merhaba arkadaşlar. Sorarım biraz sonra. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte hamsterın özel günü yapıyoruz. Az önce demiştim flamingo ile oynarken. Şimdi arkadaşlar yedi yedi sırada ben yapayım. Katır katır katır. Beş yanacak. Böyle yapacağız. Çok güzel. Tayıyoruz. Yani çok güzel bir hamster. Çekil elini tayarlayı. Hiçbir şey olmasın. Oh baba. Yok, ne var ne var ne var? Hı, hı.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz Irmak? Kalbi yanınca ne yapıyoruz?
Şimdi babacığım bu tarafa.
Tamam, evimizi açmadın ama evimizin ışığını açtın mı?
Şimdi şimdi bu yaya koyuyoruz.
Oraya niye koyuyoruz şimdi onu?
Çünkü yavru da olsun diye.
Hmm.
Hadi bakalım. Baba. Baba hadi. Bu tarafı göstersin arkadaşlar. O dağıtana kadar. Merhaba arkadaşlar, ben de bu, bu sırada bebeği tanıtayım. Pepe'yi bebeği, Pepe'yi tanıtacağım. Arkadaşlar bakın yine aşağı inebiliyor. Bu yağmurdan korkma orayı. Bu da korkmama orayı. Doğurttu arkadaşlar, doğurttu. Doğurttu.
Yavrusu mu oldu onun şimdi?
Evet.
Evet.
Şimdi şurayı kapatayım. Neredeydi? Ha.
Dur, yakına gelelim de bakalım nasıl olmuş yavrusu.
Dur, iyi açayım. O biraz sonra kapanır baba. Kapanmasını bekleyeyim. Dur şimdi yavru sakinleşsin. Sakinleş yavru. Kapan kapan kapan.
Tam açabilirsin, bence sakinlemiştir.
Sakinleş. Tamam. Önce anne yavruyu ayıralım. Bakın çıkmış. Hediyesi de çıkmış. Çok tatlı. İçinde malzemelerine bakayım. Ne zaman doğduğu istesine bakayım mı arkadaşlar? Ben hemen kayın kayın getireyim.
Getirdim arkadaşlar. Açayım şimdi. Hop. Açayım istesini. Şimdi ne zaman doğdu istesi? Nehir yazıyorum. Ne zaman doğdu istesine yazıyorum.
Oo, babası suyun içinde. Güzel olmuş mu? Artist olmuş mu? Baba güzel olmuş mu? Artist olmuş mu?
Evet babacığım, çok güzel olmuş.
Dur göz, gözüne takayım da. Oo,
Katlayayım, yazdım. Ayın bakayım. Hemen kış geleyim. Geldim. Böyle bir özelliği var.
Kanalımıza like atmayı ve abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.